İş dünyasından da karşınızdayız. Başlığımız işsizlik. Sanayici ne diyor? Yüzde altı yedilerde olmalı ki gerçekten işsizlik anlamında iyi haberler verebilelim diyorlar. Aslında büyüyen e, Türkiye fotoğrafında da işsizlik e, en önemli yaralarımızdan biri olmuş. Şimdi bugün e, bu e, iş bulmak konusunda artan rekabet koşullarında ki her dört gençten birinin işsiz olduğu gerçeği tekrar bugün karşımıza çıkmışken yüzde bire yakın bir artış da varken burada rekabette diğerinden nasıl öne geçilebilir onuna dair tiyolar vereceğiz. İş görüşmelerine bakacağız ve bu konuda da aslında bir robot sisteminin, robot yazılım sisteminin devreye girdiğini görüyoruz. Artık e, mülakatları robotlar mı yapacak diye soracağız. Bu konuda da bir e, konuğumuz olacak. İnsansız çalışan akıllı mülakat teknolojisi e, konusunda konuşacağız. Yazılım ve İnsan Kaynakları uzmanı Hiperaktif Danışmanlık Genel Müdürü Tuğba Avcı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hemen o akla geliyor ilk olarak e, sizin e, düzenlediğiniz e, fikir annesi olduğunuz bir konu var.
Fikir annesi oldum.
E, özellikle HRbot diyorsunuz.
Evet.
HRbot şu anda on altı şirkette uygulanıyor, deneme sunumu yapılıyor.
Deneme sürümü.
Başbakanlıkta da var galiba. İşe alımları artık robotlar mı yapacak?
Hı hı.
Özellikle insanı işe alırken robotlar mı alacak? İnsan kaynaklarının yerini robotlar mı alacak?
İşe alımlarda insan kaynaklarına destek olacak araçlara gerçekten ihtiyaç var. Özellikle de ön görüşmeyi yapıp adayla şirketin e, anlaşma, anlaşma yolunun ne kadar sağlıklı olabileceğini gözlemleyebileceğimiz bir takım soruların cevaplarına ihtiyacı var insan kaynaklarının.
Hı hı.
Çünkü e, krizle beraber ciddi oranda e, başvuru sayıları artmaya başladı. Benim rekor gördüğüm otuz beş bin, bir ilana yapılan otuz beş bin adet başvuru var.
Neydi bu iş?
E, sağlık sektöründe e, reprezentlik.
otuz beş bin başvuru geldi diyorsunuz.
otuz beş bin başvuru vardı. Yani e, her geçen gün başvuru sayıları astronomik rakamlara ulaşıyor. Çoğunlukla da adaylar belki de hani ne istediğini bilmeden veya belki tutar düşüncesiyle başvuru yapıyorlar ama e, hani başvuru sayısı artınca da siz samanlıkta iğne aramaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla artık hani e, insanların değil robotların çok daha hızlı bir şekilde yapabileceği bir takım e, araçlara ihtiyaç duyuldu ki mülakat yapmak da e, oldukça yorucu bir iş. Dolayısıyla hani insan kaynaklarının elini kolaylaştırabilecek bir e, projeye ihtiyaç vardı. Bu anlamda da HRbot'u çıkardık.
Evet, bir yazılım sistemi aslında bu.
Evet, bir yazılım.
Yazılım sistemiyle ön eleme yapılıyor diyebilir miyiz?
Daha doğrusu ön tanıma yapılıyor. Çünkü eleme işini zaten e-işe alım portali dediğimiz portaller yapıyorlar. Yani ilanınızı veriyorsunuz, başvurular geliyor.
Hı hı.
otuz beş bin başvurudan siz yalnızca yüz kişiyi seçiyorsunuz. Bunun için de e-işe alım portallerini kullanıyorsunuz. Biz ise sizin seçmiş olduğunuz o yüz kişiyle ön görüşmeyi yapıyoruz ve uygun olabilecek olan adayların raporlarını size sunmuş oluyoruz. İşi ne kadar biliyor, ne kadar yetkin, ne kadar değil.
Ve e, geçmiş deneyimleriyle ilgili ne kadar sağlıklı bilgiler aktarabiliyor konusunda yardımcı olmuş oluyoruz.
Evet, bir işe otuz beş bin başvuru olunca bunu nasıl sağlıklı eleyebiliriz noktasında e, yazılıma yer verilebilir, teknolojiden kullanılabilir, fayda sağlanabilir diyoruz.
Hı hı.
Bu arada bir başka görüşte alalım. Özellikle belli noktalarda çünkü e, işverenin çalıştıracak personel bulamadığını da biliyoruz. Bu kadar işsizlik varken.
Evet.
Nedir son fotoğraf? Bunu konuşalım da istedim aynı zamanda. Yeni bir İşkom Genel Müdürü Deniz Ceylan Kılıçlıoğlu telefon konuğum. Yayınımıza hoş geldiniz. Son Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Her dört gençten biri işsiz diyoruz ama diğer yandan da çok işveren biliyoruz ki bazı sektörlerde e, alacak eleman bulamıyor. Eleman açığı e, ihtiyacı e, yaşıyor. Burada özellikle fotoğrafı çekecek olursak nasıl bir durum var? Belli sektörlerde iş arayanlar e, hangi sektörlere yönelmeli? Nerede açık var? Özellikle robot sistemini siz nasıl değerlendirdiniz kullanılabilirlik konusunda?
Evet, şimdi hemen hemen her sektörde uzmanlaşma konusunda ne yazık ki yeterli seviyede değiliz. Dolayısıyla e, tek tek sektörler üzerinden e, geçmemize gerek kalmadan her sektör için uzmanlaşma çok çok önemli diyebiliriz. E, bugün bir yandan e, işsizlik e, geri adım atmazken bir yandan da işverenler bazı pozisyonlarda e, yetişmiş iş gücüne ulaşmakta zorlanıyorlar. E, bu nedenle adaylar tarafında baktığımızda da inceleme, araştırma yapmak ve belirli alanlarda uzmanlığı artırmak çok çok önemli. Ama tabii ki bu yapısal bir problem ve e, bunu yıllara yayarak çok planlı ve programlı bir şekilde çözebilmemiz gerekiyor. Bu konuda e, olumlu bazı girişimleri var e, hükümetinde ama bu konuda yol almak için e, daha yapılması gereken pek çok şey var.
Hangi alanlarda açık var dediğimizde ne dersiniz?
E, sektör olarak baktığımızda
İş arayanlar hangi alana yönelsinler? Belki o konuda uzman olabilirler. Bunu da telaffuz edelim mi?
E, şöyle ben sitemiz üzerinden e, size bazı verileri vereyim. Yeni bir İş nokta com'da bizim son altı ayda yayınladığımız ilanlar arasında en çok hangi sektörleri ön planda görüyoruz dersek perakendecilik, e, sağlık, tıp, bilişim alanları ön plana çıktı. Özellikle e, son e, birkaç haftadır e, bankacılık, finans sektöründe e, hızlanma var, onu görüyoruz. E, birçok sektör, Ee, üretim, imalat, otomotiv dışındaki birçok sektör aslında işe alımına yoğun bir şekilde devam etti. Kriz döneminde dahi geçtiğimiz yılın Mart'ından itibaren e, bir artışı e, kademe kademe gözlemledik. E, pozisyon bazında baktığımızda ise en çok aranan pozisyonlar satışla ilgili olan pozisyonlardı.
Hı hı.
Satış temsilciliği, müşteri temsilciliği, satış danışmanlığı, süpervizyon, süpervizyon gibi e, pozisyonlar. Bununla birlikte ofis yönetimi, sekreterya e, yine en önde gelen ilk beş alandan biri olarak karşımıza çıkıyor. E, Bilişim sektörü çok önemli iş fırsatları içeriyor. E, gençlerin kendilerini geliştirebileceği önemli bir iş alanı. Yine sağlık, tıp e, bu şekilde bu öne çıkan üç sektör içinde. Perakende zaten biliyorsunuz ama gençler burada kendilerine kariyer fırsatı olmadığı gibi bir ön yargıyla yaklaşıyorlar. Halbuki deneyim kazanmak için e, mutlaka e, bir iş e, fırsatını yakalamaları gerekiyor. İşverenler deneyime çok çok önem veriyorlar.
Hı hı.
O yüzden e, gençlere iş beğenmemezlik etmemelerini her fırsatta öneriyoruz. E, iş var, e, iş beğenmemezlik etmemeliyiz diyoruz.
En önemli herhalde e, ipucu da bu diyoruz. E, gerçekten bir yerden başlamak gerekiyor gençlere. Her dört gençten bir işsiz derken bu ülkede bir yerden başlamak lazım diyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ben size.
Evet.
Yeni bir İşkom Genel Müdürü Deniz Ceylan Kılıçlıoğlu ve tekrar Tuğba Hanım'a dönüyorum. Az önce biz konuşurken telefonda e, bir anlamda robotun bir mülakatını da ekranlara getirdik.
Hı hı. Hı hı.
Aynen bir insan gibi her türlü soruya e, cevap verebiliyor ve ekstra bir soru geliştirebiliyor mu? Bu sistem nasıl işliyor?
Sorular, e, bir mülakata girdiğiniz zaman aday için karşısına ortalama kırk beş tane soru çıkıyor ama sistemde üç binin üzerinde soru var.
Herkesin kafasında bir netleşsin de istiyorum.
Bu yalnızca e, tipik bir ön görüşmede sorulması gereken tüm sorular. bin iki yüz altmış tane de yetkinlik sorusu bulunuyor ve firmaların isteklerine göre de özel olarak yeni senaryolar geliştirmeye devam ediyoruz. Yani e, aday verdiği her cevapta karşısına o üç bin sorudan bir tanesi seçilerek gelmiş oluyor.
Yani e, hemen dinamik bir başka soru geliştirme, e, tuzağa düşürme, <laughs> her türlü e, açığı bulma gibi sistemler de var.
Evet, evet.
Hemen mesela az önce e, fark ettim ki işte Almanca biliyor musunuz dediğinde hemen bir çeviri getiriyor karşısına.
Evet. Evet.
E, bunları yapabilir misiniz tarzında hemen e, sistem sorguluyor.
Ve çeviri metinleri de adayın seviyesine göre geliyor. Çünkü aday başta bir özgeçmiş dolduruyor ve o özgeçmişinde Almancası için on üzerinden on bir skor verdiyse karşısına çok ağır bir çeviri çıkıyor ama beşin altında bir skor verdiyse daha normal, yarın dosyaları teslim etmem gerekiyor, bugün nasılsın, iyi misin gibi çok daha basit çeviri metinleri çıkıyor.
Peki iş görüşmelerinde şöyle bir insani taraf vardır. O empati kurulur. Ee, insanın özgüveni, aday olan kişinin özgüveni dikkat çeker, e, konuşması dikkat çeker.
Hı hı.
Çünkü bazısı yazar, yazarak ifade eder kendisi, kimisi de konuşarak ifade eder, kimisi şanslıysa her iki türlü de.
Hı hı.
Ee, bu konudaki açmazları nasıl aşabilmeyi düşünüyorsunuz? O e, insan insana yüz yüze e, verilebilecek e, intibayı robotla nasıl aşmayı planlıyorsunuz?
Onu hiçbir zaman robotla aşamayız. Bu yüzden biz H R bot'u insan kaynaklarının yerine geçen bir sistem olarak değil, insan kaynaklarına asistan olabilecek bir e, yazılım olarak açıklıyoruz ve tanımlıyoruz.
Hı hı.
İnsan arasındaki o, o iletişimi, beden dilini, e, ses tonu, vurgu, duruş, e, bunların hiçbirini H R bot zaten karşılayamaz. Bu yüzden biz H R bot'ta özel olarak hani Türkçeyi çok düzgün kullanmaya, adayı rencide etmemeye, soruları çok anlaşılır tutmaya ve e, beden dili eksikliğini gidermek için elimizden geleni yapmak için özel bir çaba sarf ettik. Çok farklı bir Türkçesi var. Yani standart mülakat sorularının çok yumuşatılmış bir versiyonu var H R Bot'ta.
İnsani sorular soruyor diyorsunuz bir anlamda da.
Evet, insani sorular soruyor. Yani ben halden anlarım tavrı da var H R Bot'un.
Peki.
Mesela e, hobi sahibi olmak biraz da e, vakit ve para sahibi olmayı gerektirir. Hani öyle bir zamanınız olduğunda veya daha e, yeterli bir maddi imkanınız olduğunda nasıl hobilerle uğraşmak isterdiniz gibi sorular soruyor. Hani dolayısıyla adaylar e, ilk on sorudan sonra sanki bir insanla konuşuyormuş gibi diyaloğa geçiyorlar ve H R Bot ne zaman peki teşekkür ederim dese aday da rica ederim gibi cevaplar vermeye başlıyor.
Evet, son derece insani sohbetler geçiyor aralarında diyorsunuz.
Evet.
Şimdi maliyetleri yüzde elli düşürken şirketin performansını dört kat arttırabiliyor diyorsunuz.
Evet.
Herhalde şirketlerin en çok o konuya sıcak yaklaşmasının nedenlerinin başını çekiyordur bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hem bu o anlamda bilgi verirseniz hem de e, iş arayanlara yönelik ipuçları her zaman işe yarar. <laughs> İşe yaraması noktasında gençlere nasıl tüyolar verirsiniz?
Hı hı. E, dört katı performansı nasıl arttırıyoruz? İlk önce ondan bahsetmekte yarar var. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki bir insan kaynakları uzmanı günde beş tane sağlıklı görüşme yapabilir. Ama H R Bot günde binlerce görüşme yapabilir ve özellikle binlerce başvuru aldığınız e, durumlarla karşı karşıya kalıyorsanız ve siz bu adayları tanımak istiyorsanız H R Bot'u kullanarak performansınızı dört katı belki de on katına kadar yükseltebilirsiniz. Çünkü H R Bot'la yapılmış bir görüşmeden sonra insan kaynakları uzmanı bir saat boyunca adayı konuşturmak için veya adayı anlamaya çalışmak için mücadele etmek zorunda kalmayacak. Raporla görüşmeye girip on dakikada görüşmesini tamamlayıp çıkabilecek. Yani daha özel, daha e, insana özel, daha özgüvene yönelik sorularını bu yüz yüze görüşmede soracak ama bir saat sürmeyecek bu görüşme.
Hı hı.
Dolayısıyla görüşme sayısını artırabilir. Bunun dışında yine performansı nasıl artırıyoruz? Tekrar bir bilimsel rakam vermek istiyorum. E, doğru adayı ararken C V üzerinden baktığımızda doğru adayı bulma olasılığımız yüzde on.
Hı hı.
İnsan kaynakları mülakatıyla doğru adayı bulma olasılığımız yüzde otuz.
Çok düşük. Yüzde on doğru adayı bulmak.
Tabii hani elinizde bir sürü C V var. Üç tane C V, siz A C V'sini seçtiniz. O doğru aday olma olasılığı onun yüzde on. İnsan kaynakları sizin yerinize bir ön görüşme yaptı ama teknik bir mülakat yapmadı.
Hı hı.
Hani işle ilgili çok teknik detaylara inmeden yalnızca özgüveni, duruşu, oturuşu, kalkışı gibi şeylere baktığında yüzde otuz olasılıkla doğru adayı bulmuş oluyorsunuz. Teknik mülakatlarda ise yüzde elliye ulaşmış oluyorsunuz. İşte biz e, hani süreçte ilk önce C V incelenir, sonra İ K'ya gidilir, sonra teknik mülakat yapılır ya. Biz teknik mülakatı başa aldık. İnsan kaynaklarına verip o görüşme raporlarını, e, raporlarından yola çıkarak en doğru adaylara ulaşmalarını sağlamayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Performansı bu şekilde artırıyoruz. Gelelim gençlere.
Çok hızlı geçersek süremizin sonundayız.
Gençlerimizde e, problemlerimiz var. <laughs> Gençlerimiz işi beğenmiyorlar, Deniz Hanım'ın söylediği gibi. E, çok meşakkatli bir dönemden geçiyoruz. Özverili çalışmamız gerekiyor ve maalesef biz gençlerde bu özveriyi bulamıyoruz. Dolayısıyla e, bir kuşak çatışması var. Gazetelerde de geçtiğimiz haftalarda bu haberler vardı.
Gençlerin biraz e, dirayetli, biraz sabırlı olması gerekiyor. Çünkü hiçbir şey bilmeden zaten bizim de çok fazla işimize yaramamış oluyorlar. Dolayısıyla e, birlikte çalışabilmek için ve iş fırsatlarının yaratılabilmesi için onların biraz daha bize yardımcı olması gerekiyor.
Evet, tecrübe olmalı ki sağlıklı adımlar gelsin, devamı gelsin.
Kesinlikle.
Bir yerden başlamak lazım. O düşünce hakim olmalı diyorsunuz. En önemli ipucu tüyo da bu galiba.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum ben size. Geldiniz, farklı bir cepheden farklı haberler vermiş oldunuz. Yazılım ve İnsan Kaynakları Uzmanı, Hiperaktif Danışmanlık Genel Müdürü Tuğba Avcı. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, işsizlik öyle önemli bir konu ki bununla ilgili robotlar da devreye giriyor. İnanılmaz iş sahaları da devreye giriyor diyoruz. Ve burada iş dünyasına noktalıyoruz. Kısa bir aranın ardından piyasalarla karşınızda olacağız.